Pandemi sürecinde krizi fırsata çeviren özel hastanelerle ilgili rapor hazırladık. Multimilyonerlerin yaratıldığı özel hastane sektöründe tarikatlar, cemaatler örgütlenmiş, siyasi güç devşirmişlerdir. S G K'nın Nisan ayında yayınladığı tebliğe rağmen özel hastaneler Covid'li hastalardan ücret almış, yoğun bakım servislerini dolu göstermiş, denetim yapılmayan özel hastaneler kronik hastalardan, ameliyatlardan yasal sınırın çok üzerinde ilave ücret alarak soygunculuk yapmışlardır. Bizler Sol Parti olarak öneriyoruz. Şehir hastaneleri pandemi hastanesi yapılmalı, kent merkezindeki kamu hastaneleri diğer hastalıklara ayrılmalıdır. Tüm hastanelerin planlanması tek elden yapılmalı, özel hastaneler kamu denetimine açılmalı ve kamulaştırılmalıdır. Yıllardır fedakarlık yapan, vergi ödeyen yoksul emekçi halk bu hastanelerden ücretsiz olarak yararlanmalıdır. Özel hastane patronu Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'yı fedakarlıkta başı çekmeye davet ediyoruz. Sahibi olduğunuz Medipol hastanelerini ücretsiz sağlık hizmeti sunmak için derhal yoksul halka açın.